Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir değişiklik yaptık. Sizlere Hisar Mahallesi'nde güzel e, bitişik nizamdan oluşan sekiz artı iki, yani her biri dört artı bir olmak üzere kapalı otoparklı, geniş bahçeli on numara bir villayı tanıtacağız arkadaşlar. E, cephe olarak zaten Hisar Mahallesi'ndeyiz. Liman yoluna yaklaşık olarak bir elli metre mesafede. Önünü göster buranın. Ön tarafı da arkadaşlar komple kapanmaz. Ee, çocuk parkı olarak projesi hazır. Hiçbir şekilde önü kapanmıyor. Bu taraftan gel böyle. Arkadaşlar bahçe kısmını gördüğünüz gibi buradan bir girişimiz var. Oradan da bir girişim mevcut. Ee, istediğiniz yerden giriş yapabilirsiniz. Bir de arka tarafta bir adet e, yine dört artı bir villa var burada. Buranın e, iki tanesinin fiyatı toplamda baştan söyleyeyim yirmi altı milyon T L'den pazarlıklı. Teklifiniz varsa onu da sunabilirsiniz bizlere. E, komple satmak üzere sekiz artı iki almak istiyorsanız yirmi altı milyon T L'den bize teklif sunabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza girelim. Arkadaşlar salonumuza giriş yaptık. E, burada geniş bir salon karşılıyor bizleri. Bayağı ayak sesi geliyor buradan da. E, mutfağımız Amerikan mutfak. Açık bir mutfağımız var. E, yukarıda gördüğünüz gibi asma tavan, e, led çalışması, spot aydınlatmalar mevcut. Bu tarafta da e, misafir lavabosu mevcut arkadaşlar. El yıkamak için aynı zamanda bir de tuvalet ve banyo var içeride. Arkadaşlar yukarıyı tanıtalım istersen, bir sonra aşağı inelim değil mi? Öbür tarafa da geçeriz en azından. Buradan da bir salonu göster. Salonun e, genişliğini görsünler. Evet arkadaşlar, bir üst kata doğru çıktık. E, hemen solumda bir adet yatak odası mevcut. Oldukça da geniş bir alanı var. Metrekare açısından gayet güzel bir alan arkadaşlar. Aynı led çalışmalarının bir benzeri olarak burada da spot aydınlatma çalışması mevcut arkadaşlar. Geldik diğer odamıza. Bir ikinci, ikinci odamıza geldik. Burada doğalgaz tesisatımız komple evimizde mevcut. Bir adet burada balkonumuz mevcut. Ön cepheye bakan parka bakıyor arkadaşlar. Bu tarafta da bir adet daha yatak odası var. Üç yatak odası bir üst katımızda bulunuyor. Onu belirtelim. Evimiz zaten çift cephe yola hakim. Bu yolda arkadaşlar zaten double yol, çift yol, geniş bir yol olacak e, yapıldığı zaman.
Arkadaşlar üçüncü yatak odamızı gösterdik sizlere. Burada bir adet de tuvalet, banyo mevcut. Çamaşır makinesi alanı da hemen gördüğünüz gibi aşağıya yapılmış vaziyette sizleri bekliyor. Arkadaşlar evin öbür tarafında tanıtacağım için biraz hızlı geçiyorum. Diğer tarafına geçeceğiz çünkü. Orayı da sizlere göstermek istiyorum. Çünkü cephe, cephe farkı olduğu için. Burada bir adet daha en üst kata çıktım. Tuvalet banyomuz mevcut. İçeride ferah bir beyaz tonlar kullanmış zaten. Ferah bir görüntü var. E, dördüncü yatak odamıza girdik. Burada da geniş bir oda bizleri karşılıyor. Yukarılarda spot aydınlatma çalışması var sadece. Diğer odalar gibi led çalışması yapılmamış. Buradan isterseniz terasa çıkabiliyorsunuz. Biz bir de buradan e, çıkabiliyorsunuz. Buradan çıkalım sizlere. Buradan gösterelim. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi dev gibi bir teras bizleri karşılıyor. Şöyle başa doğru geleyim. Geniş bir terası var. Üstü pergolesi kapanmış. Hazır vaziyette yapılmış. Size bahsettiğim liman yolunu buradan daha yakın görebilirsiniz. E, işlek bir cadde orası zaten. Sağa doğru gittiniz mi dümdüz e, direkt üçüncü koya, denize doğru gidiyorsunuz. Önü açık arkadaşlar. Burası hiçbir şekilde kapanmıyor. E, dilediğiniz gibi burada rahat rahat oturup keyfinize bakabilirsiniz. İsterseniz videoyu burada bir durduralım. Diğer evde devam edeceğiz arkadaşlar. Geçiyoruz oraya. Arkadaşlar şimdi diğer evimize geçmeden önce size videoda öbür odaya, öbür villaya geçelim dedim ama buradan geçişi göstermek istedim sizlere. Aşağı kata doğru gidiyoruz. E, zemin kattayız. Bir alt kata geçiyoruz. Kot, kot tarafına geçiyoruz. Aşağıda sizi diğer evden ayıracak bir çelik kapımız var burada. E burayı kapattınız mı zaten kimsenin girmesi mümkün olmuyor. Geniş bir otoparkı var. Burası aslında ortak kullanım ama yok ben ayıracağım derseniz e, burayı duvarla kapatıp zaten ayrı bir hale getirebilirsiniz. Kapalı otoparkınız var. Onu söylemek istedim. Diğer evin girişi de bu tarafta. Birazdan buradan gireceğiz. Yani her iki tarafın otopark girişi ayrı. Otopark kumandamız zaten kumandalı olarak otopark kapısı inip çıkıyor. Keza burası da aynı. Burası da kapanıp açılabiliyor kumandayla. Kontrol sağlayabiliyorsunuz. Üste doğru çıkalım arkadaşlar. Diğer evi de gösterelim sizlere. Salonumuza geldik. Bir diğer tarafımız, yani diğer cephemiz de bu tarafta arkadaşlar. Diğer e, salonla hemen hemen aynı, zaten özellikleriyle kalitesi aynı şekilde yapılmış. Amerikan mutfak burada da var. Gördüğünüz gibi. Spot aydınlatma çalışmaları, led çalışmaları, asma tavanımız burada da yapılmış arkadaşlar. Buradaki banyo biraz daha diğerine göre farklı.
Şöyle istersen buranın da bir dışarı bahçesini göstereyim. Arkadaşlar bu tarafta da bir girişimiz var böyle. Bu evin de girişi bu taraftan. E, cephe farkı var tabii ki. Onun haricinde özellikleri hemen hemen aynı zaten. Üste doğru çıkalım. Merdivenler e, gri tonlarda. Yanlarda spot aydınlatmalar var. Buranın ışıkları kapalı herhalde. Arkadaşlar hemen sağımda bir adet yatak odası var. Evet. Binamızın her, her tarafında otomatik panjur var bu arada arkadaşlar. Bir diğer odamıza geldik. Burası da geniş, büyük oldukça arkadaşlar. Bir adet de burada balkonu mevcut. Yola bakıyor yine. Çift yol dediğimiz yola bakıyor arkadaşlar. Biraz yorucu oldu iki evi tanıtmak. Arkadaşlar üçüncü yatak odamız burada. Aynı özellikler burada da hakim. Aslında aynı evi göstermek biraz niye istedim? Cephe farkından dolayı onu görmek istedim. Yoksa evin özellikleri hemen hemen aynı. Tek tek anlatmak istemiyorum o yüzden. Bir üst katımızın banyosu da burada. Diğer banyoyu da zaten birebir aynı. Videoda göreceksiniz. Arkadaşlar üst katımıza, çatı katımıza çıkıyorum. Burada bir adet daha banyo bizleri karşılıyor. Yine ferah görüntüsüyle göz dolduruyor arkadaşlar. Dördüncü yatak odasına geldik. Geniş bir oda bizleri karşılıyor. Gayet ferah bir e, metrekaresi var. Buradan da böyle terasa çıkabiliyorsunuz. Buradan işte buranın da cephe farkını bu şekilde göstereyim istedim. Komple deniz manzarasını buradan görebiliyorsunuz. Ve hiçbir şekilde kot farkından dolayı önünüz kapanmıyor, manzaranız kapanmıyor arkadaşlar. Eğer bu görüntüye sahip olmak istiyorsanız, ben abla kardeşim ya da iki kardeşim, kardeşimle villa alacağım, ev alacağım diyorsanız yan yana alın size yirmi altı milyon T L'den pazarlıklı teklifleri açık on numara bir villayı sizlere gösterdik. Gelin arkadaşlar buraya alın derim. Ee, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın.